Herkese selam, ben Ata. Ailenizin favori M C'si. Bugün Night Crows oynuyoruz. S- E, karakter yaratma ekranında başlamak isterdim ama e, biraz açıkçası kayıt olma süreci sıkıntılı geçti. Bu oyunun diğer oyunlardan bir farkı olarak çok fazla görülmeyen bir şeyi var. E, N F T bir piyasası var. Yeni yeni bu tip oyunları zaten görmeye başladık. E, şu an inanılmaz e, sükse yapmış durumda tokeni. Yani bu oyunu oynayarak para kazanabilirsiniz gibi duruyor. Ben de deneyeceğim. Ee, bir inceleyelim istedim. O yüzden bugün çıkış yaptı bu oyun. Şöyle zaten aşağıda görüyorsunuz, bir Crow beş buçuk dolar ve e, işte Crow Tier'a dönüşüyor. Papyrus'a, Morion'a falan dönüşüyor. Bunlar da oyun içerisinde alabileceğimiz şeyler. Herhalde e, bunlarla bir şeyler alıyoruz. Aynı zamanda burada N F T marketi olacak. N F T'lere yayınlanacak falan gibi. Böyle bir sistemi var oyunun. Oyun açıkçası bence bok gibi bir oyun. Hiç denemedim, deneyeceğiz. Ama özellikle şu kayıt sürecinde çünkü e, şöyle göstereceğim ya da gösteremeyeceğim masa üstünde. Masa üstüne basıyorsunuz. Böyle bir yer açıyor. Bu web sayfasını açıyor. Buradan Game Start deyip oyuna giriyorsunuz. Ve kayıt olurken e, account yaratma, oluşturma diye bir şey ben bulamadım. Benden Google, Facebook ya da Apple account'umla girmemi istedi. Google account'umla girdim. Bana bir authenticator indirtti. Q R kod taradım falan bilmem ne. Bayağı böyle hani işin içerisine N F T para falan şey girince e, biraz sanırım bunlara ihtiyaç duydular güvenlik açısından. Ama ilk intiba olarak karakter oluşturma şeysi bana çok e, kötü geldi yani açıkçası. Şuradan e, girelim. Bir oyunumuzu inceleyelim. E, bakalım nasıl bir oyun. Yani karakter yaratma şey bu giriş şeyi olarak birazcık e, beni üzdü açıkçası. E, Asya, S A, South America mı acaba? E, N A E U'yu bir server'a koymuşlar. Klasik yani ben bu oyun şeylerini anlamıyorum. Acaba böyle Avrupa ile Amerika arasında bir ambargo falan mı söz konusu? Birbirleriyle kavga falan mı ettiler? Yani E U'yu N A serverında falan açıyorlar çoğu oyun. Albion da bunu yıllarca aynı boku yedi. Daha yeni E U'ya geçiyor. Onun da videosu gelecek bu arada. Niye N A E U aynı yerde ben anlamadım yani. Bunda da pingimiz kötü olacak büyük ihtimalle. Ee, üç tane server var. Bishop, Knight, Rook. E, Knight'la başlayalım bari. Seçelim bir tane, başlayalım. Oyunda dört tane class var gördüğümüz üzere. Warrior, Swordsman, Hunter, Witch. Ben Hunter oynamayı seviyorum biliyorsunuz. Okçu sevdiğim bir şey. Bir okçu başlayarak yapalım bakalım. Stil olarak he, bir de böyle şeylere geliştirilebiliyor. Mesela Hunter, Shadow Assassin falan olabiliyor. Heh, bu oyunda Asas var mı? Oynat bakalım. Tamam, biz o zaman Asas olalım. Bu oyunda Select Style diyorum. Şimdi ben karakter yaratma ekranları çok beni sarmıyor biliyorsunuz. Ama sizin için inceleyeceğim. Ben direkt oyuna girmeyi tercih ediyorum. Sonradan zaten illaki customization gibi bir şey oluyor. Sonradan seversem oyunu e, customize ediyorum zaten ileride. Yüzümüz var.
Şöyle rengimiz var. Saç tipimiz var ve saç rengimiz var. Ardından başka bir şey var mı acaba? Başka bir şey yok herhalde. O zaman çok detaylı değil karakter yaratma ekranını gördüğüm kadarıyla. Evet, karakter yaratma ekranı fazla detaylı bir oyun değil. Şöyle hemen start yapalım. Import N F T diye bir seçenek gördüm orada. Sanırsam aha, Knight'taki yüzük saçmalığı burada da var. Char'ı yüzüğe koyup N F T'ye çevirip N F T olarak char satın alma gibi şeyler bunda da var gibi duruyor. I suppose this is first time we are... Oyun sesini kıstım bu arada, klasik. Geçeceğim. Kimsenin ilgisini çekeceğini zannetmiyorum açıkçası sinematiğin. Hemen oyuna girelim. Yani biz böyle bam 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 girmeyi seviyoruz biliyorsunuz. Ee, evet. Biraz oyun sesini açabiliriz bu arada. Havaya girmek için. Yok, exit game değil. Ayarlar nerede abi? Ee, karakter detayları. Parti. Evet. Escape'e basınca oyundan çıkma çıkıyor. Ayarlar nerede ustam? N F T token. Menü. Evet. Evet. Ha, settings. Yep. Combat Environment'ten Sound'dan açalım. Şöyle. Ee, bakalım. Grafikler. Bu Max'ta mı şu an grafikler? Bir bakacağım. Eğer Max'taysa kötü bu arada oyunun grafikleri. Bir bakayım. Yok. Low medium'daymış. Bir saniye, biz bunu bir very high'a alalım. Bizim P C kaldırır onu yani. Very high, very high, very high. Her şeyi bir very high'layalım. Böyle bir bakalım. Hmm. Oyunun grafikleri fena değil arkadaşlar. Ee, sadece distance grafikleri güzel gözükmüyor. Onu söyleyebilirim. Ya da oyundan çıkıp girmem mi lazım grafiklerin şey yapması için? Emin değilim. Karakterlerin animasyonları biraz şey. Daha kötüsünü gördüm tabii ki. Ama bence iki bin yirmi dört standartlarında değil. Şu şey yok yani. Hani G W'de bile yaparken böyle karakter sol yaparken birden sağ yapınca böyle bir beli kırılır gibi oluyor ya. Böyle bir daha hani yumuşatmak için. Direkt kütük gibi gidiyor. Ama onun dışında çok kötü bulmadım. Şimdi bir görevimizi yapıp bakalım.
Welcome back. I've been waiting for you to return.
Bu arada bu oyunda şey varmış. Belirli bir süre A F K kalacak, kendi kendine otomatik falan oynuyormuş. Çok garip geldi bana. Şey gibi değil hatta. Knight'ta falan hani para verip yapıyoruz ya, parasız direkt kendi yapıyormuş.
You can always be sure a break, and I'm sure this that being
Kendi kendine böyle oynuyormuş. Bayağı garibime gitti açıkçası. Complete.
the Night Crows continue to advance with each passing day.
Accept. Evet bak direkt böyle basıyorsun. Sen kendi gidiyor. Kendi oynuyor oyunu.
Been quite busy as well while you were away.
Vallahi böyleyse iyi yani. Benim ikinci P C var.
Let me tell you one of the things I'm proud of.
Açarım orada. Bu oyunu orada oynasın. Ben hiçbir şey yapmayayım yani.
We successfully brought new enhancements to the glider.
Bas, evet baksa kendi oynuyor abi. Aa, çok ilginç. Hem para kazanıyor hem kendi oynuyor abi. Peki.
Allah Allah. Ha, ben hiçbir şey yapmıyorum şu an. Şurada şuna bastım. Kendi oynuyor şu an. Zaten skill mikil bak bak gördüğünüz gibi. Peki ben bir kendim elime alayım. Bir saniye dur bakayım. Nasıl bir top target mi? Lan bir dur lan. Neyle vuruyoruz abi? Evet, ben anlamadım combat sistemini oyunun. Bir de bir, bir tık da kasıyor gibi. Okey.
How about we continue our conversation elsewhere? Avilius is a beautiful place.
Valla ben bastım, kendi oynuyor abi oyunu.
The Night Crows haven't been able to gain a strong foothold in Avilius yet.
Hayır şimdi tamam, bazı oyunlarda şeylere falan okey.
That's why we are making every effort to secure a proper nest.
Bot mod falan gibi şeyler bir derece belki anlayabiliyorum da oyunu kendi oynuyor lan bu. Ben anlamadım ki ne yapıyor bu abi? Ben kendim elime almak istiyorum kontrolü. Elime bir kontrol kontrol bir şey alamıyorum. Bu kendi kendine ona buna vuruyor kafasına göre. Kendi oynuyor yani. Kendi kendiliğinden bu şeyi var. Allah Allah. Ha ben basıyorum, kendi oynuyor.
Besides gliders, we've had success in other areas as well.
Çok ilginç.
Forging, refining, alchemy, everything.
Bu şeylere bir bakalım peki. V P neymiş mesela? First Advance, Enchant Craft, V C ne abi?
Recently, I've started wondering just how far the Night Crows can go.
Chapter beş, Exchange, B F ne abi? Level otuz beş, Boss, N F T Token. Otomatik botun adını bulamadım ama herhalde çünkü bunun şeyi de var, onu biliyorum. Böyle şimdi biz basarak oynuyoruz, bir de basarak oynamadan kendi kendine oynaması da var bunun. O kısmı biraz garip, anlamadım. Hem bir yandan para kazanıyoruz. O zaman bu oyunun e, token fiyatları şu an böyleyken yapıştır oyna yani. İleride çok düşecek bunun fiyatları o zaman.
Every effort you make contributes to our progress, of course.
Şu an oynamak çok mantıklı bir seçenek olabilir. Hiçbir şey yapmıyorum ki ben.
You're a valuable asset to the Night Crows.
Buradan buna basıyorum. Arkada bir yandan gideyim film milim bir şey izleyeyim. Yandan şu solda şey bittikçe basayım yani bir yandan yarı A F K.
I do not put my faith in others so easily. You should be proud.
Bir de üzerine para kazanayım yani. Ama ne kadar kazanacağım bir de o var şimdi. Bir token beş buçuk dolar da bir tokene ne kadar da kasıyoruz mesela. O da önemli.
Let me tell you whose request you must fulfill for your next mission.
Mesela şu an
I'm sure you'll find his name familiar.
uh, equip.
It's Brant, the new king of the Principality of New Trieste.
Tamam. Mesela şu an yüz dokuz param var. Bir token kaç gold?
He personally made a request to the Night Crows. To be honest, I feel quite conflicted about this matter.
Exchange'i ne zaman açıyoruz? Exchange. Ha, level ondan sonra açılıyormuş.
Getting too involved with a person of such high authority is never a good idea.
İlginç. Hayatımda daha önce böyle bir M M O hiç görmedim biliyor musunuz? Sistemi de biraz garip yani.
But for now, the Night Crows have nothing to lose from accepting this request. In fact, I'm rather looking forward to the kind of secret information you might be able to gather.
Ama şu an görevlerin şeyini fark ettiniz mi? Hep aynı şey. on tane bilmem ne kes.
Let us return to the village now.
Bilmem kaç tane bilmem ne kes. Bak al altı tane daha gene yaratık kes diyor.
Gaspar is waiting for you at the village.
Kendi kendine vuruyor vallahi. Vallahi kendi kendine oynuyor. Ben, çok garip bir oyun. Ben buradan sadece buna basıyorum.
Gördüğünüz gibi zaten skill barda ne skill'i var ne bir şey var. Ben seçiyorum, o bu vuruyor. Garip. Bir şeye bakmak istiyorum. Gold'la Crow Exchange Ratio'suna bakmak istiyorum. Mesela şu an bir beş dakika falan oldu. Ve e, iki yüz gold falan kastık. Bir bakalım.
It seems the new king has just arrived in Avilius.
Tamam, bu Watch the Procession of Knights.
Excellent timing.
Bir bakalım abi bu giderken bir yandan alt tab'dan.
It looks like the March of the Knights is about to begin.
Madem böyle bir oyun abi. Lezizo tamam. Bir bakayım abi.
Why don't you take a look?
Crow N F T Swap mesela.
After all, your new client is down there.
Vemix ne lan? Oyun içi gold'u çeviremiyor muyuz abi? Ne bu ya? You can exchange others. Sanırsam henüz gold'u şeye çevirme yok. Bakalım, bir sinematik girdi. Hani oyunun tek şeysi oynarken para kazanmak. Anladığım kadarıyla yani, ama yani oynamayalım, iş yapar gibi şey yapalım. Bakın ne kadar kazandırıyor ama merak ettim ben şeyi yani bir. Aslında hiçbir şey yapmıyoruz abi.
Impressive, isn't it? Gaspar is waiting.
Basıyorum oynuyor, basıyorum oynuyor. Enter the village, oyna bakalım, oynat. dört level de olduk. Çok iyiymiş abi. Oynat bakalım. You can now use shop. Ha, shop açıldı. Dur bakayım. Ee, nerede lan shop? Ha. Step up step. Currency. Ya bu da değil. Gold shop. Sanırsam gold çevrilmiyor.
Hmm. You look so, speaking of your neck, that means you'll...
Henüz bulamadım gold'u çevirme hikayesini.
Oh, right. Now that you've got a... The new king is in the square. It'll be easy to find him since he'll be surrounded by his knights.
Mesela you can use mount da Z'ye mi basmamız? Aynen, kendi kendine. Yani yarı A F K bir oyun.
Halt, you ruffian!
Ama böyle oyuncu da ne zevk
Mercenary!
They demanded your identification?
alınıyor ki? O da ayrı bir şey. Bak artık kendisi ata falan da otomatik biner oldu.
All right.
Left shift'le galiba bir de uçabiliyoruz. Şurada bir kanat işareti var. Kendi kendine oynuyor valla.
You must be from the night.
Bir de şeyi bulursak gold'u şeye çevirmeyi.
Oh. So always.
You must... I... He is... If you cannot...
Şuradan direkt skip atabiliyormuşuz.
İlginç.
What did our new king? I wonder who had...
İnternetten bir bakıp bulmaya çalışasım var.
One more thing. We've set up the Night Crows, for instance.
Ben de burada niye basıyorum? Ben şuradan skip atabiliyormuşuz direkt.
Ah, you must.
Alberto hoşça kal. Onunla konuşalım bari. Dünya nereye gidiyor ya? Vallahi garip işler var. Yani şimdi bu oyunu gerçekten mesela tam para kazanıyorsun ama bir şeyinin olması lazım ya. Kitlenin sonuçta bu oyunu oyun olduğu için oynamak için isteyen insanlar da olacak ve onlar şu an şu oynayıştan nasıl bir zevk alıyor olabilirler?
Are you here for the glider?
Ben onu şey yapamıyorum. Ee, anlamlandıramıyorum şu an.
Start the mission whenever you're ready. Clement's got everything prepared, so you can leave right away.
Şu an anlamlandıramadığım şey bu oynaya dursun, ben bir şeye bakmak istiyorum.
Go to the outskirts of Avilius Fortress. You'll find Luca waiting there for you.
Night Crows Gold to Crow diyelim mesela. Gold'u Crow'a nasıl çevirebiliyormuşuz mesela. Henüz açılmamış da olabilir yeni bir şey olduğu için. Valla bulamadım. V M X'te bir şey var. Bilen arkadaşlar yazsınlar. V M X'i bir şey çe- Ha, V M X'i Crow'a çevirebiliyoruz. elli bin tane oyunun kendi içinde tokeni var, onlara çevirebiliyoruz ama bunların hiçbirine oyun içi currency ile kasamıyoruz. O zaman Gold'la bir alakası yok. Oyun içinde kastığınız Gold'la para kazanamıyorsunuz. Anladığım kadarıyla. Valla oyun böyle garip bir oyun arkadaşlar.
It looks like you've managed to.
Bilmiyorum. Bak bir de quest yerine falan teleport falan da var yani. Oyun baya böyle şey. Sen hiçbir şey yapma, ben senin yerine oynarım diyor yani. Garip. Birazcık da yani aslında grafikleri fena değil. Fizik şey de fena değil ama oyun bilmiyorum. Yani bu oyun ya çok tutacak ya çok patlayacak. İkisinden biri. Yani bu oyun ortası yok ama bence bir e, şans verin.
Don't forget to equip the glider.
Nasıl para kazanıldığını şey yaparsanız, bulursanız bana da <laughs> söyleyin. Çünkü ortada N F T var, bir crow var, bir token var ama bir para dönüştürme gibi bir şey ben bulamadım. Nasıl çevrildiğini, nasıl dönüştürüldüğünü. Ee, ama oyun güzel duruyor. Yani şu otomatik oynayış saçmalığı dışında e, güzel duruyor. Bir şans verilebilir. En kötü yani bir bakarsınız piyasaya, parasını para kazanırsınız. Para kazanması bitince siktir edersiniz yani. Ee, çok da şey değil. Daha kötüsünü görmüştük yani oyun, oyun oynar. Mesela böyle bayağı mobil oyun kafasında şeyler de var yani. Bak al şimdi. Soğumak için ayrı bir sebep. sıfır doksan dokuza şey, ilk şeyini al. Minik neyini alıyorsan artık. İlk şeyini bir al istersen diyor. Tam mobil oyun kafası. Garip.
You wish to know?
If
Gene on tane yaratık kes diyor. Yani oyun güzel duruyor ama çok tekrara vuracağı çok belli yani. Şuradan şunu belli etti yani. Oradan uç, buradan bilmem ne yap. Tek tıkla şey yap. Bu oyunu yani para kazanmak için oynayacaksınız, oynayın arkadaşlar. Benim kısacası vardığım kanaat bu. Şimdiden sıkıldım baydı yani. Bir biraz daha bir araştırır bakarım ne kadar da bir crow kasılıyormuş. Bir crow kaça çevriliyormuş. Çünkü şeye de dönüyor olabilir yani bir anda. Knight Online style, Rise Online style. Günde on saat oynayıp beş dolar kazanacaksam yüz elli liraya bütün gün oynamanın bir anlamı da yok yani. Hani tam para kazanılabiliyor diye duruyor. Çünkü oyun eğlenceli değil. Yani oyun eğlenceli bir oyun olsa diyeceğim ki tamam hani oyunu oynuyoruz da bir yandan da para kazanıyoruz diyeceğim. Bu arada oyunun sesini biraz gene kısacağım ben. Bana bir tık çok gelmeye başladı. Zaten bir şey de yok. Fışçırı fıççıdı yapıyor. Hani oyun eğlenceli olsa mesela Guild Wars gibi hani oynuyorum bir de bir yandan düşünsene mesela Amintas metası yapıyorsun, bir yandan para kazanıyorsun. Hani ondan sonra ne kadar mükemmel bir şey. World versus. World oynuyorsun mesela, adam kesiyor, bir yandan para geliyor. Hani çok iyi bir şey. Ama burada oyun eğlenceli değil. Yani oyun sıkıcı. on tane bilmem ne kes, yirmi tane bilmem ne kes. Şuraya git yirmi tane bilmem ne kes. Buraya git on tane bilmem ne kessen ileriye gidemedi oyun şu ana kadar. Hani o yüzden sadece para kazanmak için oynanır bu oyun. Onda da ne kadar kazandırır dediğim gibi yani yüz lira yüz elli lira kazandırıyorsa günde hiç oynamaya değmez. Yani hele bir de ilk zamanları şu an. Ama bak sen al gene daha konuşurken gene şey bilmem nerede on tane e, e, kurt köpek kese döndü. Hani ama Allah'tan sen şey oynamıyorsun. Hani şey mi düşündüler acaba ya biz burada bir ekonomi oluşturalım. Hani sadece para için oynasınlar. E millet bu boktan oyunu da oynamazlar. Hani oynatmak için böyle bir şey yapalım. Otomatik kendisi yapsın en azından bari o zaman şey olsun hani. Bir de bunun şöyle bir bak gene on tane bilmem ne kese döndü. Yani oyunda bir on tane bilmem ne kessen başka biz bir şey göremedik yani. Yaratık kesten başka bir şey göremedik. Bir de bu oyuna botlar falan yazılacak şimdi zamanla. Daha şey kötü olacak. Adamlar beş P C, altı P C otomatik tak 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 para kasıcı botlar yapacaklar. Oyun zaten free to play. Ee, bot istilasına kesinlikle uğrayacak. Eğer iyi para kazandırıyorsa, iyi para kazandırmıyorsa aha ilk, ilk boss'a galiba gitmeye başladık.
I'll send an order message to the Crow Perch immediately.
Bir farklı bir şey göreceğiz galiba. Bir farklı bir görelim. Bakalım farklı bir şey mi gerçekten? Hani o şey olacak, New World'a dönecek ondan sonra. Ee, inanılmaz yüksek enflasyon, bir paranız pul olacak. O zaman para da kasamayacaksınız. Onlar kasacaklar. Yani on tane client, yirmi tane client, elli tane client'la oynadığı için adam para kazanacak. Ama sen onun ellide birini kazanacaksın tek karakterle oynadığın için. Ve oyunun bot yapmaya çok uygun duruyor ki zaten kendi içinde bot var. Yani eğer hadi şey yanlış bile duymuş olsam, e, sen P C başına değilken oynama hikayesini yanlış bile duysam onun botunu illa yazacaklar. Yazdıkları zaman da para kazanamayacak hale geleceksin. Böyle de e, sıkıntılı durumlar oyunu bekliyor gibi gözüküyor.
Hani ben açıkçası oyunu beğenmedim. Çünkü at kes eşek kes, at kes eşek kes. Oraya git at kes eşek kes. Buraya git on tane bundan kes. Yetmedi bir on tane daha kes. Oraya git on tane bundan kes. Şu an yani ne kadar oldu video bilmiyorum. O zamandan beri bütün görev gidişatı şu an bunun üzerine kuruldu. Ee, hani iki bin sekiz Silk Road, iki bin dört Knight Online'dan ne farkı var? yirmi sene geçti. Hala aynı görev düzeniyle oyun yürümez. Kimse kusura bakmasın yani iki grafik, iki mekanik koydunuz diye üzerine. Ee, mantıklı değil. Ama dediğim gibi para kazanmak için oynanabilir. Bak o konuda ben o şimdi araştırıyorum, bulamıyorum. İşin içinden çıkamadım açıkçası. Nasıl parayı çeviriyoruz, neyi ne yapıyoruz. Belki ileride açılıyordur. Hani oyunu korumak için belirli bir yerden sonra açıyorlardır e, para kazanma şeyini. Olabilir, bilemem. Ama benim görüşlerim bu kadar. Daha fazla inceleyecek de bir şey bulamadım e, açıkçası. E, bir şans verebilirsiniz. Bir piyasa araştırmanızı yapın. E, oyun çok yeni daha, yani daha bugün açıldı. Benim de herhangi bir fikrim yok o yüzden. E, bir para kazanmak için şans verebilirsiniz. Ama yani bence eğlenceli durmuyor oyun. Eğer hani sadece oyun oynamak için oynayacaksanız, hani benim yeterli vaktim yok, ben eğlenmek için bir oyun arıyorum e, diyorsanız hiç bence bulaşmayın. Yarrak gibi oyun yani. Ama e, para kazanmak için oynamayı düşünüyorsanız işte o zaman e, güzel bir fırsat olabilir. N F T oyunlarının o ilk başlangıçlarda şeyleri açık oluyor, önleri açık oluyor. Ondan sonra da Alt F dörde koyar e, gidersiniz. E, bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda da Albion R M T'sini anlatacağım. Albion'un Avrupa serverı geliyor. Orada e, fırsatlar büyük, e, yüksek şeyler olacak. Güzel şeyler dönecek diye düşünüyorum orada. E, bu ama oyun yani mobil oyundan hallice bir şey yani. E, zaten bir de görünüşü çok pay to win olacak hissinde veriyor bu arada. E, değişik bir sinematikle de bir, bir veda edelim. Bakalım farklı bir şey görecek miyiz? Bakalım. Evet.
I'm lucky you were the one who was the closest.
Anlıyorum. Go to the where the night of death has appeared. Yani ben sizin yaptığınız oyunu beş yüz bin metre boyunca bu yarrak kafalı kargayla konuşmak için geldik amına koyayım. Şimdi beş yüz bin metrede baş şeye gidiyoruz. Gene aynı yere geri gidiyoruz. Bunun spamlandığı yere. Ya sizin yaptığınız oyunun amını Puh, amını sikeyim sizin yaptığınız oyunun. Asgari ücret ne kadar amına koyduğumun yerinde ya. Bir bakacağım ya. Nerede bu asgari ücret? Türkiye asgari ücret saatlik. Nerede? Saatlik yetmiş beş lira. Gün haftada kırk beş, yani günde sekiz saat çalışıyorsun. Nav yedi yüz altı yüz lira. Bu oyun günde altı yüz lira getirmiyorsa bu siktiğimin oyununu oynamayın amına koyayım ya. Günde altı yüz lira getirmiyorsa bu oyun beş para etmez. Amını ırzı Puh, amını sikeyim sizin yapacağınız oyunun.
Bir buçuk kilometre, iki kilometre, beş kilometre at sırtında gittik amına koyayım. Gene şimdi beş kilometre daha hani en azından bir aksiyon maksiyon bir şey vardır. Kırmızı yazıyor diye şey yaptık. Sizin yapacağınız oyununa Puh! Amına koyduklarım yaptı. Uzak Doğu oyunlarında şimdi bir de Throne and Liberty'ye şey yapıyorlar. Throne and Liberty gelince süper olacak. M M O açtığımız yarramın başını fixleyecek. E, Throne and Liberty de bunun gibi olacak amına koyayım. O da bok gibi oyun olacak. Yapacağınız oyunun amını sikeyim ben. Puh! Yeter, kapat amına koyayım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.